Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün çok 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 ama çok ama çok istediğim bir videoyu çekiyorum. Benim çekmek istediğim bir videoydu. Size aslında hiç sormadım istiyor musunuz diye ama büyük ihtimalle istiyorsunuzdur. Neyse. Sizlere bir kitaplık turu videosu çekiyorum. Bildiğiniz gibi burada iki tane kitaplık vardı. Bir tanesi annemlerin, bir tanesi de benim. Sizlerle birlikte bunu bir video ya da iki video önce tam olarak hatırlamıyorum. Birlikte düzenlemiştik. Bugün de sizlerle bu kitaplığın kitaplık turu videosunu çekeceğim. Şimdi bu bayağı yüksek olduğundan dolayı üst kattaki raftan başlayacağım. Onun için yanıma sandalye aldım çünkü büyük ihtimalle ancak onu da kullanabileceğim. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Yakın zamanda kitaplarla ilgili bir soru cevap videosu çekmek istiyorum. Ve bunun için de gerçekten hepinizden yorumlara kitaplarla ilgili sorular bekliyorum. Neden kitaplarla ilgili bu kadar vurgu yapıyorum? Çünkü hani kitaplarla ilgili sorular olacak. Mesela örnek vermem gerekirse mesela seni okumaya başlatan kitap ya da seni okumaya iten kitap veya mesela bir kitabın içine girmek isteseydin hangi kitabın içine girer ya da hangi kitap karakteri olur şeklinde kitaplarla ilgili sorular istiyorum sizden. Lütfen onları yorumlara yazmayı unutmayın. Yani yeteri kadar tahmin ettiğim kadar fazla yorum gelmezse çekmeyeceğim ama eğer yani bu videoyu izleyen herkes yazarsa bayağı bir yorum gelecektir. Neyse, dediğim gibi onu yazmayı unutmayın. Çok uzatmak istemiyorum. Şimdi o zaman kitaplığımızın üst rafından başlayalım. Bu üst rafa gelirsek burada öncelikle 3 tane çocuk kitabım var. Genç Yazarın Sihir Defteri kitabı var İş Bankası'ndan. Bir ara kitap yazmaya çok meraklıydım. Annem bana almıştı. Henüz tamamlayamadım ama bir ara devam etmeyi düşünüyorum. Burada adını almak istemediğim derecede saçma bir kitap serisi var. Neden hala burada bilmiyorum. Aslında verecektim ama herhalde vermeyi unuttum. Sonra burada Ezop Masalları serisi var. Tudem Yayınlarından çıkmış olan. Ardından Italo Calvino'nun Azıcık Acıklı Masallar kitabı var. Hiç azıcık dediğine bakmayın. Gerçekten çok acıklı bir kitaptı. Sonra Charles Dickens'ın Bir Yılbaşı Öyküsü kitabı var. Gerçekten çok güzel bir klasik kitaptı. 8 yaş itibariyle herkesin okuyabileceğini düşünüyorum. Ben burada bir tane çocuk bilmeceleri kitabı var. Sonra okulumuzun kütüphanesinden almış olduğum Okul Müzikali ve Diğer Cezalar kitabı var. Bunu neden aldım bilmiyorum. Hiç merak etmiyorum aslında. Sonra İngilizce dersinde okumuş olduğumuz Fact Checker China kitabı var. Bir tane Sunarka şiir kitabı var. Makiler ve Kazan Süsü. Bundan burada Narnia serisinin 4. kitabı var. Henüz diğer kitaplar elimde olmadığı için okuyamıyorum. The One and the Only Even, Yürek, of Winn-Dixie, Only Şövalyeler kitapları da burada olan kitaplarım. Arkadaşlar az önce telefonumun saklama alanı doldu. O yüzden çekemedim. Şimdi devam ediyorum. Burada bir tane turuncu saat var. Bunu masamdan almıştım. Ama çok yer kaplıyor diye buraya getirdim. Daha sonra burada Her Güne Bir Soru kitabı. Neden neden kitabı. Bu aslında her şeyin nedenini söyleyen çok güzel bir kitap. Sonra İngilizce dersinde okuyacağımız için hala bende olan kütüphaneden almış olduğum The Magician's Elephant kitabı. Küçük Prens. Bundan bir tane daha var bende. Daha sonra Hayata Yön Veren Öyküler, bu kitabı annem bana vermişti. Oscar Wilde'ın Mutlu Prens kitabı. Beş Kilitli Sandık kitabı. Bundan da bir tane var yine. Bir tane daha var. Sonra Tavşan Adası'nın Sihirbazı kitabı. Hazinesinden Hayvanlar Takımı kitabı. Bunu küçükken okumuştum. Konusunu hala hatırlayamıyorum. O yüzden tekrar okuyacağım. Bir tane İspanyolca kitabımız var. Tree House'tan The Day of the Dragon King kitabı var.
Alanya bu da çocukken okuduğum ve gerçekten bayıldığım bir kitap. Kesinlikle 4-5 yaşındaysanız ya da küçük birine kitap hediye alacaksınız. Kesinlikle almanız gereken bir kitap. Burada da cep boyutunda minicik bir Küçük Prens kitabı var. Arkadaşlar şimdi tripoda geçtim. Sizin için izlemesi daha kolay olacak. Öncelikle burada Mary Poppins serisi var. Mary Poppins 1, Mary Poppins geri dönüyor, Mary Poppins kapıyı açıyor ve Mary Poppins Park'ta kitapları. Normalde 5'ten ve 3'ün arasında 4. kitap olması gerekiyordu ama biz yanlışlıkla 4. kitap yerine 1. kitaptan bir tane daha almışız. Sonra burada Roald Dahl'ın George's Marvelous Magician kitabı var. Bu kitabı da yine İngilizce dersinde okumuştum. Gerçekten çok sevdiğim bir kitap olmuştu. Sonra bu kutusu nereden Kumun Adı da Mavi Tuna kitabı var. Daha sonra burada okuması... Ay pardon, evet. Daha sonra burada maratonu yapmış olduğumuz Aziz Nesin'den Şimdi Çocuklar Harika kitabı var. Söylediğim gibi çok sevdiğim bir kitap olamamıştı. Daha sonra burada Çocuklar ve Büyükleri kitabı var. London'dan annemin önerisiyle okumak çok istediğim Beyaz Diş kitabı var. Ben burada ince bir kitap olan Kayıp Şeyler Ülkesi'nin kitabı var. Bunun bir çocuk kitabı olduğunu duymuştum. O yüzden okumak çok istiyorum. Daha sonra Aziz Nesin'den Yokuş Yukarı kitabı var. Bunu annemden almıştım. Normalde geri koyacaktım ama bende kalmış sanırım. Daha sonra burada Eski Sokak adlı bir şiir kitabı var. J.R. Cowley'den Külüstür kitabı var. Açıkçası çok sevdiğim bir kitap olamamıştı. Sonra burada Oliver Twist'ten Charles Dickens kitabı var. Gerçekten çok merak ediyorum. Birçok insandan duymuştum. Eğer Oliver Twist okumaya başlayacaksanız Charles Dickens'la başlamalısınız diye. O yüzden ben de almıştım ve yakın zamanda okumakta istiyorum. Sonra burada iki tane Zülfü Livaneli kitabı var. Arkadaşıma Veda ve Son Odanın Çocukları. Bu iki kitabı henüz okuma şansı bulamadım ama yakın zamanda okumak istiyorum. Daha sonra Pedro Manas'tan Öteki kitabı var. Bunu sosyal bilgiler dersinde okumuştuk. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Verdiğim mesaj çok güzeldi. Yani kesinlikle okumanızı önerdiğim bir kitap. Bunları çıkarmadan göstereceğim. 3 tane Beyçak kitabı var. Alaaddin'in Geveze Su Boruları, Pat Karikatür Okulu ve Geçmişe Tırmanan Merdiven. Pat Karikatür Okulu'nu çok sevmiştim. Alaaddin'in Geveze Su Boruları'nı da öyle ama Geçmişe Tırmanan Merdiven açıkçası çok ilgimi çeken bir kitap olmamıştı. Sonra burada Hitler Oyuncağımı Çaldığı kitabı var. Bunu da annem bana vermişti. Konusunu bilmiyorum ama yine de merak ettiğim bir kitap. Ardından Ayşe Güran'dan evet, Şemsiyesine Saklanan Adam var. Bu kitabın da yine arkasını okuduğumda çok merak etmiştim. Okumak istiyorum ama henüz okuma şansı bulamadım. Daha sonra burada Feyza Hepçiligiller'den iki tane kitap var. Anne Kimdir ve Üç var, evet, Üç Valiz İki Sandık. Bu iki kitap böyle iki tane çerezlik kitap. Yani zaten tek oturuşta bitirebileceğiniz tarzdan kitaplar, alıp okumanızı öneririm. Daha sonra Sevmak'tan Az Buçuk Teo ve Sıcak Çikolatalı Yolculuklar kitabı var. Bu iki kitap arasında Sıcak Çikolatalı Yolculukları okudum fakat Az Buçuk Teo'yu yeni aldığım için henüz okuma şansı bulamadım. Daha sonra burada Konuşan Çınar kitabı var. Bunu da yine annem vermişti. Konusunu bilmiyorum ama yine de merak ediyorum dediğim gibi.
Daha sonra Gülten Dayıoğlu'ndan Mo'nun Gizemi kitabı var. Yine çok sevdiğim bir kitap olan Roald Dahl'tan Matilda kitabı oldu. Henüz bitiremedim, yarısındayım. Ama şu ana kadar gerçekten çok güzel giden bir kitap. Filmini izlediyseniz kesinlikle kitabını da okumanızı öneririm. Daha sonra burada bana kitap okuma alışkanlığımı kazandırmış olan kitaplardan bir tanesi olan Dına'yla Buluştuğu Yer kitabı var. Bu kitaba bayılıyorum kesinlikle. Yorumunu çekmek istiyorum ama kesinlikle alıp okumalısınız. Burada böyle Paşabahçe'den almış olduğum tatlı kedili bir figür var. Bundan böyle Bunny adında bir İngilizce kitap var. Bunu da yine ders için almıştık. Fakat yani ismi sizce de çok saçma değil mi? Sonra burada iki tane Judy Blume kitabı var. Forever ve Fujamania. Bunları yine kütüphanemizden almıştım. Ama henüz okuma şansı bulamadım. Sonra burada mangalarım var. Death Note serisinin ilk üç kitabı. Adını unuttum. Evet. Ha. Bleach, evet. Bleach serisinin 7. kitabı. Devam, diğer kitapları yok. Onları da edinmeyi planlıyorum birkaç yıl sonra falan. Ardından Black Butler serisinin de birinci kitabı var. Buralarda okuma şansı bulamadığım kitaplardan birkaçı. Yellow serisinin ikinci kitabı olan Odysseia kitabı var. Bunun basımına bayılıyorum. Yani hayatınızda kaç kere altın kaplamalı bir kitap görebilirsiniz ki? Sonra burada üst bölümlere gitmiş olan Roald Dahl'ın The Witches kitabı var. Bu aynı zamanda filmi olan bir kitap ve bu kitaba bayılıyorum. Şu anda okuduğum İngilizce kitap bu ve çok güzel bir kitap. Sonra Ege Kıyılarından Eski Zaman Masalları. Bir tane Andrew Clements kitabı var. Bir Tek mi Çift mi ve Benim Adım Finn... Evet, ay pardon, bunun adı Findel. Bu ikisini de Türkçe derslerinde okumuştuk. Bunun adı Findel sevdiğim bir kitap oldu ama Tek mi Çift mi pek sevemedim. Ardından David Almond'un Piranalarla Yüzen Çocuk kitabı var. Henüz okumadım ama küçüklüğümden beri bende ve okumayı çok istiyorum gerçekten. Bu noktadan sonra kitapları çıkarmayacağım çünkü video çok uzasın istemiyorum. Her şeyi yanlış anlayan kedi, Bulutlara şiir yazan çocuk, Kardeşim Benim ve Aydeniz'de Buluşunca kitapları var. Burası full Güneşığı Yayınları. Sonra burada Lord of the Rings serisinin ilk 3 kitabı bulunmakta. Burada iki tane kenarda duran kitap var. Zirzop Masalları, Bir Şeftali, Bin Şeftali. Sonra burada Domingo Yayınlarından 3 tane kitap var. Denizler Altında 21 Fersah, Gılgamış ve Gulliver. Gılgamış'ı çok merak ediyorum. Hatta sosyal bilgiler konusunda işlemiştik. Gulliver'i de zaten okudum. Denizler Altında 21 Fersah kitabı da bana 1. sınıftayken hediye edilmişti. Fakat 1. sınıfta okuduğum için çok korkmuştum. Yakın zamanda da okumayı planlıyorum. Bundan burada insan vücudu tiyatrosu var. Gerçekten insan vücudu ile ilgili çok güzel bilgiler veriyor. Bundan iki tane Saftirik kitabı var. Saftirik, bende bu şans varken ve işte şimdi yandık. Burada 3 tane Şermin Yaşar kitabı var. Dedemin Bakkalı, Cingo, Dedemin Bakkalı Çırak kitabı var. Bu Dedemin Bakkalı'nın ikinci kitabı. Yakın zamanda almış olduğum ve gerçekten çok merak ettiğim Nevermore kitabı var. Bunu okur okumaz ikinci kitabı olan Wundersmith kitabını da almak istiyorum. Sonra burada Broken Light kitabı var. Bunu da merak ediyorum. Yakın zamanda okumayı planlıyorum. Madeline Miller'dan İthaki Yayınlarından çıkmış olan Ben Kirke kitabı var. Bunu ben büyük ihtimalle 1-2-3 yıl sonra falan okuyacağım. Bana hediye gelmişti. Şu anda babam okuyor. Daha sonra burada az önce size söylediğim Küçük Prens kitabı var. Bundan iki tane var. Neden bilmiyorum. Burada 5 tane Genç Timaş kitabı var. Liste. Liste kitabının ikinci kitabı olan Son Kelime.
Ardından burada maraton yaparken okumuş olduğum ve mucizevi bir kitap olan Malamander kitabı var. Daha sonra kanalımda yorumu bulunan İçimdeki Müzik kitabı var. Yine okuyup da çok sevdiğim bir kitaptı. Ardından burada ayraçlarımı koymuş olduğum şöyle bir tane kupam var. Bunu da buraya rafa koyayım dedim. Hem size de gösterebilmiş olurum. Ardından burada son olarak yine İçimdeki Müzik kitabının yazarından Karışık kitabı var. Bu kitabı da çok merak ediyorum. Yani şu an okuduğum kitabı bitirince okumak istiyorum. Burada 3 tane Rıfat Batur kitabı var. Ben bir ara bir Rıfat Batur hayranıydım. Bu tüm kitapları, bende birkaç tane daha kitabı var şurada. Hepsi imzalı ama şu an şu aklımda okusaydım çok fazla seveceğim kitaplar olmazdı diye düşünüyorum. Yalamış Yutmuş, Koko Korkunç Komik ve Kitap Doktoru. Sonra burada Hayal Küre kitabı var. Bu kitabı küçükken okumuştum ve gerçekten çok beğendiğim bir kitap olmuştu. Ayşe Kilimci'den Sinemamız İftiharla Sunar kitabı. Uzun zamandır kitaplığımda ama bir türlü okuma şansı bulamadım. Sonra Çizgili Pijamalı Çocuk kitabı var. Bu kitabı yakın zamanda okudum ve bayıldığım bir kitap oldu. Ben burada bir tane daha Beş Kitli Sandık kitabı var. Bir tane daha Beş kitabı. Şaşırdık mı? Hayır. Ben Bir Canavarım, Koca Kafalara Karşı ve Kayıp Dev kitapları var. Benden okumamı istediğiniz kitaplardan bir tanesi olan Michael Ende'den Momo kitabı. Bende eski basımı var ama yenisini almaya da gerek duymuyorum. Sonra Sınıftan Yükselen Sesler. Bunu da birkaç arkadaşımın önerisiyle okumak istiyorum. Sonra sırf yanı güzel görünüyor diye. Bakın çok güzel bence. Neyse, annemden almış olduğum Uçurtma Avcısı kitabı. Bunu da büyüyünce okumayı planlıyorum açıkçası. Sonra burada Duruma Göre Kızılderiliyim kitabı var. Bunu da sanırım nereden geldiğini hatırlamıyorum aslında ama okumayı da planlamıyorum yakın zamanda. Çünkü çok merak ettiğim bir kitap değil. Sonra Böcek Çocuk kitabı var. Bu da işte nasıl söyleyeyim, Dönüşüm kitabındaki Gregor Samsa'nın biraz daha çocuklara yönelik yazılmış kitap hali. Bundan burada Can Yayınları kitapları var. Masal içinde Masal. Birçoğunuzun yeni basımıyla bildiği ama bende eski basımı olan 1994 kitabı var George Orwell'dan. Ardından Pıtırcık Futbolcu kitabı var. Bu da birkaç yıl önce arkadaşımdan doğum günü hediyesi gelmişti. Ardından Franz Kafka'nın Dönüşüm kitabı var. Bunu da annemlerden aldım. Sanırım bırakmayı unuttum. Bir öykü yazalım mı? Çocuklar için İlyada, İlyada ve İlyada'nın ikinci kitabı olan Odiseya kitabı. Bu ikisinin de basımı var. Bir de üstte bir tane basımı vardı. Sonra burada Şeker Portakalı kitabı var. Gerçekten inanır mısınız bilmem ama bu kitabı hala okumadım. Sonra Sunay Akın'dan Ay Hırsızı ve Bir Çift Ayakkabı kitapları var. Ay Hırsızı benim kitabım ama sanırım bunu annemlerden almıştım. Tek başına durmasın diye. Sonra burada Savaş Atı kitabı var. Bunu da babamın önerisiyle okumak çok istiyorum. Çünkü o da okumuş ve çok beğenmiş. Daha sonra burada Bir Çalgıcının Seyahati serisi var. Bir Çalgıcının Seyahati 1 ve Bir Çalgıcının Seyahati 2. Daha sonra burada da kitaplığımın şuralarına, raflarına yapışık olan ama benim kamera açısını ayarlamadığım için gösteremediğim şeyler var. Burada Yeşilin Kızı'nın ikinci kitabından çıkmış olan bir not var.
Burada 5. kitabından çıkmış olan ve benim bayıldığım bu ayraçları var. Ve 4. kitabından çıkmış olan ve çizimine hayran kaldım. Bu şekilde bir yine ayraçları var. Bunları asmıştım çünkü çok güzel resimler. Daha sonra burada Harry Potter Happy Hello Art çizimlerim var. Dobby en sevdiğim karakterlerden bir tanesi bu arada. Ardından burada Harry var. Sanırım bir şey dökülmüş bunun üstüne. Hermione ve Ron. Ron'un çillerine bakar mısınız? Ve bu vesileyle kitaplığımın son rafına gelmiş bulunmaktayız. Öncelikle burada 3 tane Yapı Kredi Yayınları'nın özel basım kitapları var. Don Quixote, Seçme Hikayeler ve Aisopos Masalları. Bunları henüz okuma şansı bulamadım. Pardon, Aisopos Masallarını küçükken okumuştum sanırım. Ama bu ikisini daha okumadım çünkü annem yakın zamanda bana verdi. Sonra burada çok okumak istediğim ama bir türlü şans gelemeyen Kiraz Ağacı Aramızdaki Mesafe kitabı var. Bunun içimdeki müziğe benzediğini duydum. O yüzden çok merak ettim. Daha sonra burada Yeşil'in Kızı Anne, yani namı diğer Anne with an E serisi var. Bu Yeşil'in Kızı Anne 1. İkinci kitabı Yeşil'in Kızı Anne 2. Üçüncü kitabı. Üçüncü kitabı. Beşinci kitabı, ben bunun kapağına vuruldum gerçekten ama bazı insanlar sevmemiş. Şu ana kadar çıkmış olan son kitabı ise Yeşil'in Kızı Anne 6. Daha sonra burada Geekerella serisi var. Kitabı Geekerella. İkinci kitabı Kitap Kurdu ve Çirkin. Ay pardon, ikinci kitabı Prenses ve Hayranı. Bunu çok merak ediyorum. Okumak yakın zamanda da okumayı planlıyorum. Ve serinin son kitabı olan Kitap Kurdu ve Çirkin. Bu serinin çok soruluyormuş diye duydum. Arkadaşlar Geekerella, Prenses ve Hayranı ile Kitap Kurdu Çirkin birbirlerinden bağımsız 3 tane kitap. O yüzden mesela ben Geekerella'yı okumak istemiyorum deyip direkt Kitap Kurdu ve, pardon, Prenses ve Hayranı okumayla başlayabilirsiniz. Ya da ben bu iki kitabı okumak istemiyorum deyip Kitap Kurdu ve Çirkin de okuyabilirsiniz. Birbirleriyle alakalı yok. Yani alakaları yok. Yani siz kitabın üzerinde bir Geekerella masalı yazdığına bakmayın. Sonra burada Ana ve Lola serisinin iki kitabı olan Ana ve Lola kitapları var. Ardından burada kitaplığımın en sevdiğim ilk üç kitabından kesinlikle üçüncüsü olan Hayalet Kalp kitabı var. Bu kitabı çok seviyorum. Sonra burada Babaannem Bir Gangster kitabı var. Bu kitabı da yine birkaç yıl önce okumuştum ve çok sevmiştim. Gerçekten eğer reading slump'taysanız veya komedi kitabı falan okumak istiyorsanız bayılacağınız bir kitap. Burada iki tane Saftirik kitabı var. Bu Saftirikleri tutuyorum. Çünkü ne bileyim reading slump'a girdiğim dönemlerde komik olduklarından dolayı bazen okumak iyi geliyor bana. Burada Saftirik Hey Gidi Günler ve Saftirik Panik Yok kitapları var. Ve daha sonra burada kitaplığımın en sevdiğim serisi olan Harry Potter serisi var. Henüz hepsini bitiremedim. Şu an 3. kitabındayım ama kesinlikle en sevdiğim seri. Bende kutulu versiyonu var. Yılbaşı hediyesi olarak gelmişti. İlk kitabı Harry Potter ve Felsefe Taşı. İkinci kitabı Harry Potter ve Sırlar Odası. Üçüncü kitabı Harry Potter ve Azkaban Tutsağı. Şu anda bunu okuyorum. Serinin dördüncü kitabı Harry Potter ve Ateş Kadehi ve En Kalın kitabı açıkçası benim gözümü korkutuyor. Harry Potter ve Zümrüt Anka Yoldaşlığı. Serinin 6. kitabı olan Harry Potter ve Melez Prens. Serinin, evet bu kutulu serinin son kitabı olan serinin 7. kitabı Harry Potter ve Ölüm Yadigarları. Eğer bana okuduğum bu üç kitap arasında en sevdiğim hangisi oldu diye sorarsanız kesinlikle Sırlar Odası.
Daha sonra burada seriye sonradan eklenmiş olan Harry Potter ve Lanetli Çocuk kitabı var. Bunun filmi yok diye biliyorum. Bu kitap hakkında çok fazla iyi şeyler duymadım. O yüzden açıkçası okumayı da pek istemiyorum ama seriyi bitirmek için okumam gerekiyor. Ve son olarak da burada Harry Potter'ın da ders kitapları olarak kullanılan Fantastic Beasts: Where to Find Them kitabı. Yani fantastik canavarlar nelerdir ve nerede bulunurlar kitabı var. Bu İngilizce versiyonu, Türkçe versiyonu değil. Şu şekilde ders kitabı olan. Hatta burada da Harry Potter'ın Harry'den bir şey var. Not işte, anladınız siz. Daha sonra burası kitaplığıma dahil değil ama yine de göstereyim dedim. Burada böyle birkaç tane test kitabımız, defter ve birkaç tane gezi kitabı falan bulunan bir raf var. Burada ailecek oynamış olduğumuz kutu oyunları var. Son olarak da burada birçoğunuzun da sahip olduğu, portfolyolarımın olduğu defterler, dosyalar falan bulunuyor.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Gerçekten çok yoruldum. Kitapların üst rafını falan size gösterebilmek için gerçekten ne kadar uğraştığımı bilemezsiniz. En son sandalyeden düşmek üzereydim. Bu arada kamera açılarını pek iyi ayarlayamamış olabilirim. Çünkü tripod bazen o kadar yukarı çıkmayabildi. Ama onun kusuruna bakmazsanız çok sevinirim. O zaman söylediğim gibi video ile ilgili görüşlerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. İstediğiniz videoları, istediğiniz okumamı istediğiniz kitapları yazmayı unutmayın. Bu arada masa turu videosu istendi benden. Tamam, onu çekeceğim. Büyük ihtimalle 2-3 video sonra falan çekeceğim. Birkaç düzenleme yapmam gerekiyordu. Onları yaptım zaten. Yakın zamanda çekeceğim. Onu da merak etmeyin. Son olarak şunu da söylemek istiyorum ki videonun başında da söylediğim gibi kitaplarla ilgili soru cevap videosu çekmemi istiyorsanız eğer lütfen ama lütfen şu videoyu izledikten sonra kitaplarla ilgili bir tane soru yazmayı unutmayın. Yani kendinizi bir soruya kısıtlamayın. Hayal gücünüzü kullanıp çok güzel sorular yazabilirsiniz. Bence sizden bunu bekliyorum. Neyse, dediğim gibi yine çok fazla soru gelmezse çekmeyi planlamıyorum. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videodan konuşamadım. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.